İki gündür Çameli'de etkili olan kar yağışı ilçeyi tamamen beyaza bürüdü.
Türkiye Balkanlardan gelen soğuk havanın etkisi altında. Denizli de Balkanlardan gelen bu soğuk havanın etkisi altına girdi. Denizli merkezde soğuk hava ve yağmur etkili oluyor. Fakat yüksek kesimlerde yer alan ilçelerinde sadece soğuk yok. Kar yağışı da başladı. Denizli'nin Çameli ilçesinde 2 gündür etkili olan kar yağışı ilçeyi bembeyaz yaptı. Ekiplerimiz Çameli ilçesine gitti. Denizli merkezin hasret kaldığı kar Çameli'de fazlasıyla mevcuttu. Çameli'de vatandaşlar karın keyfini doyasıya çıkardı. Tabii ekiplerimizde.
Sevgili izleyiciler, biz geldik ekibi olarak ne Uludağ'dayız ne de Kartalkaya'da. Şu anda Çameli yollarındayız ve Çameli'ye az bir yolumuz kaldı. Gördüğünüz gibi arkada müthiş bir manzara var. Denizli'de mevsim normallerinin altında giderken hava sıcaklıkları, Çameli'de ise her zamanki gibi kar doğayı süslemiş vaziyette ve biz geldik ekip olarak biz de durup buradan size görüntü aktarmak istedik. Ve bu gördüğünüz gibi bu senenin ilk karını Rıfat kardeşim buyur. <laughs> Sana da gönderiyorum. Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz arkamda inanılmaz bir manzara var. Çok güzel ve Rıfat'ı biraz sonra da şöyle karla bir güzel yıkalım.
Eğlendin mi Ahmetciğim?
Eğlendim, dondum, dondum. Evet, havada inanılmaz soğuk. Böyle güneş varmış gibi duruyor ama güneşin şu anda çok bir faydası yok. Yani yollar açık temiz ama gördüğünüz gibi harika da bir manzara var.
Hadi.
Gelme Rıfat. Rıfat kamera.